Peru'nun Nazca çizgileri Von Daniken sayesinde uzun zamandır antik uzaylılar teorisi bağlamında değerlendirilmektedir. Elimde bin dokuz yüz yetmişlerde yazılmış bir eser var ki Daniken'in iddialarının genel bir değerlendirmesini yapmaktadır. Türkçe'ye Daniken Duruşması ismiyle çevrilmiştir. Esere bu ismin verilmesi yerinde olmuştur. Çünkü bu eserde farklı alanlarda akademik kariyeri olan on beş bilim insanı kendi uzmanlık alanları üzerinden Von Daniken'in iddialarını eleştirmişlerdir. Örneğin bir bilim insanı Antik Mısır hakkındaki iddiaları değerlendirirken bir başka bilim insanı da Nazca hakkındaki iddiaları değerlendirmiştir. Kitabın son bölümünde Von Daniken kendisini eleştirenlere cevap vermeye çalışmıştır. on beş eleştirmen bilim insanı ve Von Daniken'in savunmasından oluşan ilginç bir kitaptır bu. Sizlere bu kitabın Nazca hakkındaki bölümünü okuyacağım. Nazca bölümünün yazarı Maria Reiche isimli bilim insanıdır. Wikipedia'da Maria Reiche'nin bir matematikçi, arkeolojici ve teknik çevirmen olduğu yazılmıştır. Dahası Lady of Lines, çizgilerin hanımı olarak nitelendiği ifade edilmiş. Bu şekilde nitelenmesinin sebebi uzun süre bu çizgiler üstünde çalışması ve çizgilerin açıklamasına olan katkısıdır. Kitapta gördüğüm kadarıyla kitabın yazıldığı sırada da Peru'nun Nazca bölgesinde ikamet ediyormuş. Az sonra yazdıklarını okuduğum zaman görüleceği üzere Maria Hanım uzaylıların dünyayı ziyaret etmiş olabileceği fikrine sıcak bakan bir kimsedir. Daniken'in çalışmalarının ilerletilmesi halinde ileride uzaylı ziyaretinin ispatlanabileceğini ummaktadır. Yine de Nazca çizgilerini ve figürlerini ve de kültürünü uzun zaman incelemiş bir bilim insanı olarak Nazca'nın bu konuda bir delil teşkil etmediğini bizlere izah etmektedir. Uzaylılar konusuna ön yargılı bir biçimde bakmadığı ve hatta sıcak baktığı halde Nazca'nın niçin delil olmadığını izah etmesi bence değerli bir şeydir ve sözü daha fazla uzatmadan Maria Reiche'nin Nazca Yorumu başlıklı yazısını okumaya başlıyorum.
Nazca düzlüğündeki dev çizimleri yirmi yıl gibi bir süre boyunca devamlı incelememe rağmen henüz birçok şeyi açıklayabilmiş değilim.
Bu çizgilerden bazıları güneşe yönelmiştir. Örneğin yerdeki dev bir kuşun gagası gibi. Balık kuyruklu kediye benzer bir hayvanın dış çizgilerini de biraz uzatınca bunun da güneşe doğru yönelmiş olduğunu görmekteyiz. Nazca düzlüğündeki çizgiler ise yıldızları işaret eder gibidirler. En geniş iki tanesi en parlak yıldızlar sayabileceğimiz Sirius ve Canopus'u gösteriyor gibidirler. Ancak bu dev çizgilerin ve birbirleri içine geçmiş dörtgenlerin Daniken'in iddia ettiği gibi bir havaalanı pisti olabileceğine inanmıyorum. Uzay gemileri veya araçları için ayarlanmış bir havaalanı. Yo, hayır olamaz. Ayrıca bu bölgedeki arazi de bu iş için elverişli değildi. Bölge bir havaalanında olması gerekecek şekilde taşlarla örtüleceğine, olan tüm taşlar da toplanarak ufak arabaların bile takıldığı yumuşak kumlu bir arazi ortaya çıkarılmıştır. Bunun dışında eğer bu çizgiler havaalanı pistleri olsa, hava araçlarının inerken oluşturdukları rüzgarlarla bölgedeki ince kum tabakası havalanarak tüm şekillerin üstünü görünmeyecek şekilde kapardı. Adeta yazılı bir kara tahtanın üstüne tebeşir tozu dökülmüşçesine tüm şekillerin üstü ince, kireçli bir toprak tabakasıyla örtülürdü. Pampa'yı, Nazca düzlüğüne yerlilerin taktığı addır bu. Pampa'yı bir ağ gibi kaplayan uzun, düzgün çizgiler için Daniken, koordinatlar kelimesini kullanmış. Bu tamamen Batı'nın bilim anlayışında kullanılan bir kelimedir. Ancak Nazca'da yaptığım uzun araştırmalar sonucunda Nazca hakkında herhangi bir sonuca varmak için tüm Batı bilim anlayışına uygun terimleri, kavramları kafadan silmek gerektiğini kesin olarak anladım. Hatta Nazca figürlerindeki harmoniyi, harmonik bölmenin bilinçli bir kullanımının sonucu olarak görmek isteyenler bile vardır. Bana göre bu çizimler dini etkenlerle olduğu kadar bir takvim bilimiyle de ilgilidirler. Nazca düzlüğünün helikopterden çekilen resminden anladığımıza göre düzlükteki tüm çizgiler gibi dörtgen ve üçgenlerin kenarları da gün durumunun beş yönüne göre ayarlanmıştır. Bunlar arasındaki oku andıracak kadar ince bir üçgenin bir tarafı güneşin yirmi bir Mart'taki doğuşunu işaret ederken diğer tarafı yirmi bir Aralık'taki batışını göstermektedir. Eğer ufuk yüksekliği doğuda ve batıda aynı olsaydı bunu anlatmak için tek bir düzgün çizgi yeterli sayılabilirdi. Burada üçgenin dar açısı tamamen güneşin Andların gerisinde yükselirken ki ufki kaymasına uymaktadır.
Güneşin bu iki tarihte ufukta aldığı yer bütün dünyada belirli bir takvim işareti olarak kullanılmış, tüm takvimlere esas alınmıştır. Dünyanın her yerinde güneşe tapılırdı. Rahipler ve krallar kendilerini güneşin oğulları olarak adlandırırlardı. Nazca kayalıklarında rastladığımız, başının etrafında ışık çıkan çemberler olan şekiller güneş tanrısının sembolleriydi. Tarih öncesi anıtların ve belgelerin araştırılmasında ve Nazca çizgilerinin yorumlanmasında göz önünde bulundurmamız gereken en önemli unsur buradaki gizlemedir. Olağanüstü yeteneklere sahip dahi diyebileceğimiz kişilerin edindikleri hayati bilgiler bu kişilerce halktan saklanmış, kuvvet ve güç unsuru olarak kullanılmışlardır. İnsanların toprağa ekmeye başlamalarından bu yana keşfedilmiş en hayati bilgilerden biri de takvimle ilgili bilgilerdi. Cermen ırkında bu kadınların elinde bulunmaktaydı. Herhalde toprağa ekerek ürün almayı da ilk bulan bir kadındı. Bir rastlantı sonucunda tohumları veya buğday tanelerini çöplüğe atmış ve sonra onların filizlenmesini gözlemişti. Gerçekten de insanoğlunun ilk ürünü çöplükte yetişmiş olmalıydı. Güneşi gözleyerek mevsimler hakkında bilgi sahibi olan kişiler böylelikle ekim ve ürün alma dönemlerini ayarlıyor ve bu tarihlere bağlı şenliklerin zamanlarını da kendileri saptayabiliyorlardı. Ancak tabii bu kişiler bilgilerinin temelini açıklamıyor, güneşi gözleyerek edindikleri bilgileri bir güneş duası maskesinin gerisinde gizliyor ve bilgilerini direkt güneşten almışçasına bilgelik, yücelik taslıyorlardı. Bu kişiler toplumun gözünde güneşten bile güçlü, büyük kahramanlardı. Güneşin tutulma zamanlarını hesaplayabilen bu kişiler bunu bir kuvvet unsuru olarak kullanıyor, halklarına karşı güneşi kaybetmiş veya onu söndürmüş gibi bir tavır takınarak güneşi cezalandırdıklarını söylüyor ve sonra tutulma bitince af döneminin başladığını bildiriyorlardı. Hatta güneş tutulmasının zamanından halkın cezalandırmak veya korkutmak için faydalananlar bulunmaktaydı. Nazca'daki çizgilerin yorumu yapılırken bütün bunların göz önüne alınması gerekmektedir. Pampa'da yaptığım incelemeler sonunda buradaki çizgilerle bu eskinin kuvvet sembolü bilim dalı arasında yakın ilişki olduğu sonucuna vardım. Ancak düzlükteki tüm çizgilerin ve şekillerin nasıl, nasıl okunabildiklerini ve neleri gösterdiklerini tam olarak anlamak için her birini en ince ayrıntısına kadar incelemek ve tüm özel durumları göz önünde bulundurmak gerekmektedir. Nazca'daki çizgilerle beliren yönlerin ve büyüklüklerin özel bir anlamları olmalıydı.
Sanırım bu şekillerdeki bilgiler bazı ölçümler sonunda bulunabilecek şekilde gizlenmişlerdi. Bütün şekilleri astronomik açıdan açıklamanın mümkün olup olmadığı henüz belli değildir. Ancak bu şekillerde daha sonraki nesillere iletmek üzere uzun gözlemler sonucu edinilen bilgilerin, yıldızların ve güneşin gökteki pozisyonlarıyla dünyamızdaki hava değişimleri veya depremler arasındaki herhangi bir ilişkinin anlatılmak istendiğinden eminim. Ancak bu büyük, esrarlı bilim dalının anahtarına sahip olan bunları okuyabilirdi. Bir ara tüm şekiller için geçerli olan bir ölçü veya uzunluklarla ifade edilen zaman aralıklarının okunması için bir çözüm sayabileceğimiz bu anahtarı bulduğumu sandım. Ancak ne var ki daha sonra yaptığım araştırmalar tüm şekiller için geçerli bir ölçü bulunmadığını, şekilden şekle bu ölçünün değişiklikler gösterebileceğini ortaya koydu. Belki kesin bir ölçünün saptanmasındaki güçlük veya bilgilerin gizli kalması dileği böylesine değişik boyutların kullanılmasına neden olmuştu. Çin'de her kral değişmesiyle ölçülerin de değiştirildiğini, böylece bilgilerin gizlendiğini biliyoruz. Hayvan şekillerinin yapımında kullanılan yöntemleri inceleyince kişi bunlarda kullanılan üstün teknik karşısında hayretlere düşüyor. Örneğin genellikle dairelerden oluşan maymun öyle çizilmiştir ki rahatlıkla daha asırlarca dayanabilir. İç içe dairelerden meydana gelen şekilde dairelerin merkezini belirtmek üzere konulan taşlar bugün bile yerlerinde durmaktadır. İç içe dairelerden meydana gelen şekilde dairelerin merkezini belirtmek üzere konulan taşlar bugün bile yerlerinde durmaktadır. Aynı şekilde parmaklar veya diğer ufak hatlar için de daire parçaları kullanılmış, ancak bunların merkezleri de taşla belirtilmiştir. Hemen hemen demir sertliğinde olan Algarrobo çalılığının, Güney Amerika'ya özgü bir böğürtlen türüdür bu, ince bir dalını pergel direği olarak kullanmış, şekilleri buna bağladıkları bir iple böylesine düzgün çizmiş olmalılar. Şekil bitirildikten ve pergelin direği merkezden çıkarıldıktan sonra eğer bu şekiller ölümden sonraki ebedi hayat için de düşünülmüş olmasalardı, merkezleri taşlarla belirtmeye gerek görülmezdi.
Şekil bitirildikten ve pergelin direği merkezden çıkarıldıktan sonra eğer bu şekiller ölümden sonraki ebedi hayat için de düşünülmüş olmasalardı, merkezleri taşlarla belirtmeye gerek görülmezdi. Her şekilde ve çizgide dikkati çeken bu özellik muhakkak ki uzaydan gelenler için düşünülmemişti. Düşünülmüş olamazdı. Gelelim Paracas'ın ayaklı şamdanına. Daniken bu işaretin gemiciler için düşünülmüş olamayacağını ileri sürüyor. Ancak belirtmek gerekir ki bu işaret Daniken'in iddialarının aksine Lima'dan Şile'ye giden gemicilerce çok rahat görülebilmektedir. Hemen tüm kaptanlar bu işareti bilmekte ve bunun önünden geçerken vapurdaki yolcuların dikkatini buna çekmektedirler. Lima'dan Şile'ye yaptığım bir yolculukta bunu kendi gözlerimle gördüm. Daniken kesinlikle Pisco Körfezi'nin kıyılarında kum çölünden başka gemicileri çekebilecek hiçbir şey olmadığını iddia etmektedir. Ancak gerçekte bu bölge ekonomik gücünü balina avından sağlayan Peru uygarlığının en üstün seviyelere ulaştığı zamanda yerleştiği çevredir. Paracas kültürü arkeologların görüşüne göre büyük bir aşama göstermekte ve balıkçılık ve avcılık sanatına yeni elemanlar getirmektedir. Hatta daha güneyde Ica yakınlarında kumlar arasında o devirlerden kalma düz bir çubuk üzerine çentikler atılarak yapılmış ölçek bulunmuştur. Hatta daha güneyde Ica yakınlarında kumlar arasında o devirlerden kalma düz bir çubuk üzerine çentikler atılarak yapılmış ölçek bulunmuştur. Tahmin edildiğine göre çok eskiden balina yataklarını arayan balina avcıları Paracas Körfezi'ni keşfetmiş ve orada yerleşmişlerdi. Daha on beş yıl kadar önce bu bölgede yılda on bin kadar balina yakalanır ve burada kurulu fabrikalarda işlenirdi. Bugün ise bu deniz devlerinin soyları tükenmeye yüz tutmuştur. Yılda ancak bir veya iki tane yakalanabiliyor. Pica Körfezi'ndeki Paracas şamdanını bazı arkeologlar da balık zıpkınına benzer bir alet olarak tanımlamaktadırlar. Paracas kültürü zamanla Nazca'ya da yayılmıştır.
Pampa şekillerinin bulunduğu vadinin yakınındaki bir vadide bir yıl kadar önce mezar hırsızları tarafından soyulmuş eski bir mezarda Kafkas soyundan gelmiş olması gereken bir adamın kafatasını gördüm. Uzun bir surat ve ince uzun bir çene, geniş alın ve sarı saçlar. Mezarda bulunan diğer eşyalardan, örneğin çeşitli nakışlı örtülerden, heykel parçalarından, renkli tüylerden ve mezarın o bölge içinde olağanüstü sayılabilecek büyüklüğünden, burada yatanın büyük bir kişi, belki bir kral olması gerektiği sonucuna vardım. Bu doğuya yaptığı bir yolculuk sırasında gemisi buralara sürüklenen bir kazazede miydi? Yoksa doğu krallarının birçoğunun sahip olduğu büyük gemilerle esir taşırken yakalanan büyük biri mi? Yoksa bu tür bir gemiden kaçırılan bir kral mıydı? Her ne olursa olsun yalnızca bu mezar bile Peruluların çok eski çağlarda kuvvetli açık deniz gemileri olduğunun kanıtı olmaya yeterliydi. Nazca resimlerini çizenlerin denizle yakın ilişkileri olduğu, Pampa'daki tarih öncesi kamp yerlerinde bulunan sayısız istiridye kabuklarından, midyelerden anlaşılmaktadır. Nazca'nın altı kilometre kuzeyinde büyük ihtimalle bir balina avcısı tarafından zıpkınla gözünden öldürülmüş altmış metre uzunluğunda bir balina şekline rastladım. Şeklin ta içine kadar uzanan altı metre genişliğindeki bir çizgi tamamen güneşin aralıktaki gün doğumunu işaret ediyordu. Şeklin tam orta kısmına yerleştirilmiş bir kemik, balina figürünün kuyruk kısmına düşen pamuk tarlalarını gösteriyordu. Bu dev kemiğin o yakınlarda bir yerde bulunmuş olması gerekmekteydi ve bunun bir balinanın kaburga kemiği olduğu açıkça anlaşılıyordu. Kemiğin altına çizilmiş daireler bu figürün İspanyol hegemonyasından önce oraya yerleştirilmiş olduğunu göstermekteydi. Daniken'in kitaplarında söz konusu ettiği eski uygarlıklara ait tüm kalıntılardaki esrarın günün birinde çözüleceğini ve geçmişimiz hakkında daha ayrıntılı bilgi sahibi olacağımızı düşünüyor ve umuyorum. Ancak Daniken'in hatası bütün bunlara yalnızca tek bir açıdan bakmaya çalışmasıdır. Örneğin kitabında söz konusu ettiği astronot giysileri çeşitli inanışlarla yapılmış maskeler veya taş toplara karşı kullanılmak üzere yapılmış başlıklar da olabilirdi.
Büyük çoğunluğunu bir zamanların ileri uygarlıklarını kurmuş yerlilerin şimdi fakir düşmüş torunlarının oluşturduğu Peruluları tanıyınca kişi bu insanlarda işbirliği anlayışının hayranlık verecek derecede ilerlemiş olduğunu anlıyor. Andlardaki birçok köyde örneğin birinin bir eve ihtiyacı oldu mu bütün köy halkı birleşerek evin yapımında çalışırlar ve bu ev yapımının çeşitli safhalarını çeşitli şenliklerle kutlarlar. Uçurumların üstüne gerilmiş bitki saplarından yapılma büyük köprüleri görünce insan ister istemez bu bölgede bu tür dev eserlerin vücuda getirilmesi için sıkı bir organizasyon ve birbiriyle sıkı bir işbirliği içinde çalışacak oldukça fazla sayıda işçi olduğunu anlıyor. Aynı durum Şile'nin kuzeyinde bulunan dev resimler ve taş yapılar için de söz konusudur. Bu eserlerde çoğunlukla bizlerin bilmediği usuller kullanılmıştır. Bu bölgedeki insanların çoğu bugün bile bu yöntemleri bilmekte, ancak bunları yabancılara açıklamamakta, bir sır olarak saklamaktadırlar. Daniken'in uzaydan gelen astronotlar ve çeşitli mitlerin kelimesi, kelimesi sonucunda ortaya çıkan devler vesaire gibi tüm tez hayal ürünü diye nitelendirip reddetmek fazlasıyla nazariyatçı davranmak olurdu. Belki günün birinde tarih öncesi devirlerde dünyamızın dünya dışı yaratıklarca ziyaret edildiği itiraz kabul etmeyecek şekilde kanıtlanacaktır. Yine de Nazca düzlüğündeki işaret ve şekilleri öyle oldukları düşünülebilirse de bu tür yaratıklara mesaj olarak çizildiklerine inanamıyorum. Bugün diğer gezegenlere sessiz bir mesajın nasıl yollanabileceği düşünüldüğünde akla ilk kez Pitagoras teoremi gelmiştir. Bunun dışında Nazca'daki şekiller uzaydan görülmek için uygun değillerdir. Bir helikopterle incelemeye kalkan her kişinin de rahatlıkla görebileceği gibi bu şekiller ancak yüz ile iki bin metre yükseklikten bakıldığı zaman bir anlam kazanmakta, daha yükseldikçe kaybolmaktadırlar. Ayrıca bunu düşünebilmek için bu sanatkarların uçmayı bilmeleri gerektiğini de söyleyebiliriz. Zira bu kişiler şekillerinin ne türde bir mesaj olduğunu görebilmek için uçmalıydılar. Bu da gerçekten ilgi çekici olurdu doğrusu. Daniken'in kitaplarının kaynak yönünden tutarlılığı, Daniken'in gezdiği ve gördüğü yerlerde kesin ölçümler yaparak kesin bilgiler ileri sürmesinden geliyor. Örneğin Sacsayhuaman'daki dev duvarın bir deliği hakkında verdiği ölçüler benim için gerçekten çok ilgi çekiciydi. sıfır virgül üç metre çarpı iki, on altı metre çarpı üç, kırk metre, yani iki buçuk santimlik bir geniş, genişletme ile bir virgül doksan dörde beş virgül sıfır dört, dörde dört virgül yedi virgül doksan dört veya ikiye beşe sekiz gibi bir oran. Aynı tür bir ölçek son araştırmalarıma göre tüm Nazca şekillerinde de kullanılmış. Eğer Daniken bu çizgide çalışmaya devam eder de kesin tarihler ve deliller getirirse araştırmaları gerçekten bilimsel değer kazanacaktır.
Yazıda Daniken lehine söylenmiş sözleri de atlamadan yaklaşık dokuz sayfa olan bölümün tamamını okumuş oldum. Sizlerin de gördüğü üzere Maria Hanım, uzaylıların dünyayı ziyaret etmiş olabileceği fikrine sıcak bakan bir kimsedir. Daniken'ın çalışmalarından da ümitlidir. Maria Hanım'ın Nazca kültürünü ve eserlerini hafife almadığını, önemsizleştirmeye çalışmadığını ve eserlerin altında sıra dışı gerçekler aradığını görmüş oldunuz. Yine de en tanınmış Nazca uzmanlarından birisi olarak Nazca'nın uzaylı ziyareti ve teması hakkında bir delil teşkil etmediğini bizlere izah etmiş oldu. Şu anki planım şöyle. Nazca hakkında bir video daha hazırlayarak Nazca figürlerinin ancak havadan koordinatlar verilerek yapılabileceği iddiasına cevap vermeye çalışacağım. Teknik resim metotlarının yoğunlaşacağı bir video olacağını sanıyorum. Böylece dağınık şekilde Nazca konusunu açıklayan üç video kanalımda bulunmuş olacak. Hepsini blogumun bir sayfasında düzenli ve toplu şekilde sunmak niyetindeyim. Kısmetse gelecek yıl konuyu enine boyuna işleyen bir uzun video hazırlayacağım inşallah. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.